yirmi dört yaşımda dört farklı ülkede yaşadım. Her biri bana sadece bir adres değil, yepyeni bir bakış açısı, bambaşka farkındalıklar ve derin dersler kazandırdı. Ama sana klasik bir yurt dışında yaşamak harika hikayesi anlatmayacağım. Bu videoda her ülkenin bana öğrettiği o ince ama hayatımı değiştiren farkındalıkları paylaşacağım. Bazıları seni şaşırtabilir, bazıları düşündürebilir. O zaman hadi başlayalım. Türkiye benim doğup büyüdüğüm yer ve benim üzümlü kekim. Daha sonra nerede yaşarsam yaşayayım, o çocukluğumun Türkiye'sindeki sıcak komşulukları, bir anda kapının çalıp komşunun getirdiği pişi börekleri, ilkokula yürürken veya lisede serviste yapılan dedikodu muhabbetlerini hiçbir yerde bulamadım. Çocukluğumun Türkiye'si benim çocuk gözlerimde çok güzeldi. Ama büyüdükçe fark ettim ki bu sıcak topluluk duygusu bazen büyük bir baskıya dönüşebiliyor. El alem ne der kültürü, insanların hayatına gereğinden fazla müdahil olma durumu ve bu ortamın üzerimde yarattığı stres ilerleyen yaşlarımda beni içine kapanık biri olmaya itti. Dış dünyaya güvenmem zorlaştı ve kendimi sadece yakın arkadaşlarımı açan biri olarak buldum. Türkiye'nin bana öğrettiği şey şu oldu. Çocukluk yaşadığın yerin büyüsüyle dolup taşabilir ama büyüdükçe o büyü yerini sorumluluklara ve toplumun ağır baskısına bırakabilir ve kendin olmak her zaman bir mücadeleyi gerektiriyor. Ardından ailemin köklerinin olduğu Bulgaristan'a taşındık. Türkiye'deki gösteriş merakından sonra Bulgaristan'daki sade yaşam tarzı bana huzur getirdi ve bana sade yaşamanın ve mutluluğun aslında ne kadar basit olduğunu öğretti. Burada insanların sahip oldukları az şeyle bile ne kadar mutlu olabildiklerini gördüm. Mesela Sofya'da yaşadığımız apartmanın karşısında müstakil bir evde yaşayan bir sütçü teyze vardı ve ben her iki günde bir ondan süt almaya giderdim. Evinin arkasında bir ahır ve inekleri vardı ve bazen eşinin süt sağmasını beklerken bahçesinde oturup sohbet ederdik. Ve o kadar samimi bir ortamdı ki bana mutluluğun dıştan yaldızlı hayatlardansa bahçesinde ahır olan iki katlı bir köy evinde olabileceğini öğretti. Ama aynı zamanda bazı olanaksızlıkların insanın hayallerine engel olabileceğini de fark ettim. Ve daha fazlasını başarmak istediğim için Hollanda'ya üniversite okumaya gittim. Hollanda'yı ise şöyle tarif edebilirim. Adeta içime tertemiz bir nefes çekmiş gibi hissettim. Hollanda gerçekten yaşadığım en güzel ülkeydi. Eindhoven'da okuyacağım üniversiteye yakın üç katlı bir Hollanda evinde Çok tatlı bir aileyle yaşamaya başladım. Her şey o kadar farklı ve güzeldi ki sokakta yürürken kendimi bir dizinin, bir filmin içinde olduğumu hissettiğim anları hatırlıyorum. Hollanda bana açık fikirli olmanın ve kendine alan tanımanın ne kadar önemli olduğunu öğretti. İnsanların farklı yaşam tarzlarına saygısı ve o özgürlük ortamı gerçekten çok ilham verici. İlk defa gerçekten ben kimim, nelere inanıyorum, benim için önemli olan şeyler neler diye burada sorgulamaya başladım. Okuduğum bölüm İngilizce olduğu için dünyanın dört bir tarafından arkadaşlıklar edindim. Farklı kültürler tanıdım, öğrendim. Hayatımdan çok memnundum ama sonra bir anda Covid çıktı ve her yer kapandı. Ben ev kuşu birisi olarak ilk aylarda halimden çok memnundum ama sonra aradan bir yıl geçti. Uzun süren kapanmalar ve sosyal izolasyon beni zorladı. Hatta o sıralar yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da evine bir veya iki kişiden fazla misafirin aynı anda gelmesi yasaktı ve eğer komşular şikayet ederse cezaları da vardı. Ve bu yüzden Hollanda'daki o özgürlük duygusu yerini yavaş yavaş yalnızlığa bıraktı. Ve bu durum hayatımda yepyeni bir sayfa açmam gerektiğini düşündürdü. Hollanda'daki eğitimim sırasında üniversite eğitimimin bir parçası olan staj için Almanya'ya taşındım. Ama Almanya benim yaşadığım en zor ülke oldu. İyi bir yaşam standardı yakalasam da burada hem bürokrasinin karmaşıklığı, hem dil bariyeri, hem de insanların soğuk tavırları hayatımdan aldığım keyfi azalttı. Yani Almanya'ya gelmeden önce Avrupa'nın en iyi ülkesi olduğunu düşündüğüm Almanya bana şunu öğretti. Hiçbir yer mükemmel değil ve aslında nerede olursan ol, mutluluk senin içinde başlıyor. Elbette her ülkenin artıları ve eksileri var ama mutluluğu sadece bir yer değişikliğinde aramak genellikle hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Çünkü bir yeri güzel yapan o yerin insanları. O yüzden aslında bir yeri güzelleştirmek istiyorsan önce insanlarını güzelleştirmekle başlamalısın. Ve bunun da ilk adımı kendi içimizi güzelleştirmekle başlamak. Yani sırf ülke değiştirdiğin için mutlu olmazsın. Ama içini güzelleştirdikçe gittiğin her yeri güzelleştirir ve mutluluğu yakalarsın. Bu yüzden dış dünyadan çok kendi içimize yatırım yapmamız gerekiyor. Çünkü nereye gidersek gidelim asıl değişim içeriden başlıyor. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve yüz günlük challenge'ımın diğer günlerinde de beraber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve eğer senin de yurt dışında yaşamla ilgili deneyimlerin veya hayallerin varsa mutlaka aşağıya yorum olarak yaz. Okumayı çok isterim. Ayrıca başka hangi konular hakkında video yapmamı istersen onu da mutlaka belirt. Yarın bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.